Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, Yüce İslam tarihiyle dersimiz devam ederken Beni Esed bin Hüzeyme heyetinin Medine-i Münevvere'ye efendim gelişi ile dersimiz başlamaktadır. Bunların soyları hakkında Beni Esedler Huzeyme bin Müdrikelerden birçok oymakları e, bulunan büyük bir kabile olup yurtları Necid ülkesinde e, Kerh'a doğru e, uzanmakta idi. Tay kabilesine komşu idiler. Beni Esedlerin Medine-i Münevvere'ye heyet göndermeleri ve heyet azaları konusunda da Beni Esed bin Huzeymeler toplanıp Peygamberimize aleyhissalatü vesselam bir heyet gönderdiler ve e, buna karar verdiler. Hicretin dokuzuncu yılının başında Muharrem ayında Beni Esedlerden on kişilik bir heyet Peygamberimizin yanına geldi. İçlerinde Hadrami, Dırar, Vabisa, Katade, Seleme, Tulayha, Nekade, e, Ebu Mükit efendim e, ile Beni Zine, Beni Maliklerden de bazı kimseler bulunuyordu. Hadrami bin Amir Beni Zinelerdendi. Kavminin ulusu ve e, lideriydi. Beni Esed heyetinin de başkanı idi. Evet sevgili efendiler, Dırar bin Ezver de Beni Zinelerdendi. E, tanınmış binicilerden, e, baba yiğitlerden ve şairlerdendi. Yayılır bin devesi de vardı.
Vabisa bin Mabet yufka yürekli, gözü yaşlı bir adamdı. Çok ağlar. Efendim gözünün yaşını e, tutamazdı. Tuleyha bin Huveylid, Beni Esedlerin namlı binicilerinden, efendim baba yiğitlerinden, en cesaretlerindendi. Kendisi bin suvariye denk tutulurdu. İşte bu Tuleyha bin Huveylid. Beni Esedler onun başında toplanırlardı. Nekade bin Kaif Hediye Badiye'de oturur, Hicaz halkından sayılırdı. Beni Esedlerin Müslüman olup Peygamberimize e, minnet <laughs> yüklemeye kalkmaları. Beni Esed heyeti Medine-i Münevvere'ye geldiği sırada Peygamberimiz e, mescitte eshabıyla birlikte oturuyordu. Peygamberimize selam verdiler. E, Ya Resulallah, biz Allah'ın birliğine ve eşi ortağı bulunmadığına, senin de onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet ediyoruz dediler. Hadrami bin Amir, ya Muhammed, ya Resulallah, e, sen bize hiçbir elçi, hiçbir askeri birlik salmamışken biz şu kıtlık yılında e, karanlık gecelerde yolculuk ederek kendiliğimizden sana geldik. Ya Resulallah, başka Araplar seninle çarpıştılar, biz çarpışmadık diye e, güya Müslüman olmalarını başa kakarak hareket etmeye kalktılar. Cenab-ı Hak da bunları uyardı. Kur'an-ı Kerim'den ayetler geldi bunlara. Müslüman olmuşsan kendi kârine, sana hidayet etmişse Allahu Teala hidayet etmiş, vesile olmuş şanlı peygamber. Allah'a hamd et, peygamberine salatü selam oku. Allah'a itaat et, peygambere tabi ol, başa kalk. Müslümanlık, Müslümanlığını başa kalkmaya kalkma.
Biz arkamızdakilerin de temsilcileriyiz dediler. Biz e, Huzeymeler senin için toplanmış, toplanmışız ve senden e, sendenizdir. E, bizim koruyuşumuz çok koruyucudur. Kadınlarımız kocalarına sevgi gösterirler. Oğullarımız ise çok iyi binici ve çok baba yiğit ve kahramandırlar dedi. Liderleri kendilerine biraz pay vererek konuştular. Peygamberimiz Beni Esed heyetini İslamiyet'e davet etti. Beni Esed heyeti mallarımızın zekat ve sadakalarını kendi fakirlerimize vermek, yurtlarımızda kuraklık ve kıtlık olduğunda başka yerlere göçmek üzere Müslüman oluyoruz dediler. Müslüman oldular. Peygamberimize beyat ettiler. Dırar bin Ezver Peygamberimize uzat elini de sana İslamiyet üzerine beyat edeyim dedi. Zine oğullarının isimlerinin değiştirilmesini istememeleri. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam heyet içinde Beni Zinelerden olanlara sizler kim, kimsiniz diye sordu. Biz zi, Zinye oğulları Atçullarıyız dediler. Peygamberimiz onların isimlerini değiştirmek istedi. Siz Rişte oğullarısınız buyurdu. Zinye oğulları biz babamızın ismini bırakmayız. Beni e, muhavvele gibi olmak istemeyiz. Efendim dediler. Akıllarının kısalığı yüzünden Peygamberimizin teklifine yanaşmadılar. Bunlar çöl bedevisi. İşte bedevileri en medeni hale getiren Yüce İslam ve Peygamber okuludur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Abdüluzza bin Gatafanların ismini Beni Abdullah bin Gatafanlar olarak değiştirmişti. Zinye oğulları onlar Muhavvele oğulları diye ayıplamış, efendim kınamışlardı. Cahil kafalarına göre. Beni Esed heyetinin peygamberimize bazı soruları.
Beni Esed heyeti iyafet, kehanet ve taşları işaretleyip e, onları avuçlarında sallayarak manalar çıkarmak gibi şeyler hakkında e, ne buyurulduğunu Peygamberimizden sordular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onları bütün bunlardan men etti. İyafet kuşları kiş diye azarlayarak kişileyip onların isimlerinden, seslerinden, iniş ve geçişlerinden uğursuzluk veya e, uğurluluk efendim e, çıkarmaya çalışmak demektir ki bu Arapların çokluk yapa geldikleri adetlerindendi. Kehanet, gayipten haber vermek, falcılık, bakıcılık yapmak, kahin de gelecek zamanda olacak şeylerden haber veren ve e, kainatın e, sırlarına, gayip ilmine vakıf olduğunu iddia eden kimse e, demektir. Kahinler kendilerinin cinlerden tabileri bulunduğunu, onların e, görünüp kendilerine haberler getirdiklerini söylerlerdi. Beni Esed heyeti biz cahiliyet devrinde bütün bu işleri yapardık. Geri kalan şey hakkında ne buyurursun dediler. Peygamberimiz nedir o geri kalan şey diye sordu. Beni Esed heyeti hat, remil atma ilmi dediler. Peygamberimiz onu peygamberlerden bir peygamber çizerdi. Kimin çizgisi onunkine uyarsa isabet edebilir buyurdu. Beni Esed heyetine Kur'an-ı Kerim öğretilmesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Esed heyetine Kur'an-ı Kerim öğretmelerini e, emretti. Onlar da Kur'an-ı Kerim'i ve farzları öğrenmek için Medine-i Münevvere'de günlerce oturdular. Peygamberimiz Hadrami bin Amir'e Abese suresini kendisi öğretti. Hadrami ezberlediği bu sureye o Allah ki hamile kadına e, ihsan, ihsanda bulundu da ondan dokuz can çocuk vücuda getirdi mealinde.
E, kendiliğinden yakıştırdığı iki cümleyi de ayetler arasına katıp okuyunca Peygamberimiz sakın ha ona bir şey ekleme buyurdu. Cehalet işte böyle insanları Hakka getirirken haktan saptırmaya da çalıştığını ve düşmanın yakasını bırakmadığını görüyoruz. Bunun için bir peygamberin uyarısıyla ancak kurtulabildiler. Başka bir rivayete göre Peygamberimiz Hadrami'ye Ala suresini de öğretmişti. Peygamberimizin bağışlanan deveye, deveyi bağışlayana ve getirene bereket duası yapması konusunda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Esed heyetinden Nekade bin Abdullah'a, ey Nekade, ben kendim için binmeye elverişli, sütlü, yanında yavrusu bulunmayan bir deve istiyorum buyurdu. Nekade kendi develeri içinde böylesini araştırdı, bulamadı. Ee, amcasının oğlu Sinan'ın yanında buldu, sürüp Peygamberimizin yanına e, getirdi. Peygamberimiz devenin memesini eliyle sıvadı ve Nekade'yi çağırdı. Onu çağırıp onu sağmasını emretti. Nekade deveyi memesinde biraz süt kalıncaya kadar sağdı. Peygamberimiz, ey Nekade, bırak hepsini sağma, biraz kalsın ki o arkada kalan sütün inmesini sağlar buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sağılan sütten içti. Eshabı da içtiler. E, artanını da Nekade içti. Peygamberimiz, ey Allah'ım, develer içinde bu deveyi ve onu bağışlayanı mübarek kıl diyerek dua etti. Nekade, ey Allah'ın peygamberi, onu getireni de duana kat dedi. Peygamberimiz onu getireni de mübarek kıl diyerek duasına ekledi. Beni Esedlerin Medine-i Münevvere'ye gelen ikinci heyeti konusunda da, evet sevgili dostlarımız, Medine-i Münevvere'ye Beni Esedlerden çoluklu çocuklu bir heyet daha geldi. Ee, onlar buldukları yiyecekleri satın alarak yiyecekleri pahalandırdılar. Medine-i Münevvere'nin yollarını da kirlettiler. Sabah akşam yemek vakitlerinde Peygamberimizin yanına gelerek başka Araplar sana hayvanlarının üzerinde savaş için gelmişlerdi. Ee, bizler ise ağırlıklarımız, çoluk çocuklarımızla gelmiş bulunuyoruz diyerek sadaka ve zekat istediler. Kendilerinden gelip e, efendim Müslüman olduklarında ileri sürerek önceki heyet gibi bunlar da Peygamberimizi minnet altında bırakmak istediler. Beni Esed heyetinin Allah tarafından uyarılması. Beni Esedlerin gerek ilk ve gerek son heyetlerinin bu uygunsuz e, tutum ve davranışları hakkında Hucurat Suresinin inen on yedinci ayetinde Cenab-ı Hak Yüce Allah şöyle buyuruldu bunlar için, bunlar gibiler için, bütün insanlık için. Onlar İslam'a girdiklerini senin başına kakıyorlar. Onlara de ki Müslümanlığınızın benim başıma kalkmayınız. Bilakis sizi imana muvaffak kıldığı için Allah sizi minnet altında bırakır. Eğer siz inandık demenizde sadık ise iseniz, sadık kişilerdenseniz. Peygamberimizin bir yazı yazdırıp Beni Esed heyetine vermesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Esed heyeti için bir yazı yazdı. Ee, yazısında şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Peygamberden Aleyhisselatü Vesselam Beni Esedlere. Size selamlar olsun. Ben sizlerden dolayı Allah'a hamd ederim ki ondan başka ilah yoktur. Bundan sonra derim ki siz Tay kabilesinin sularına ve topraklarına yaklaşmayacaksınız. Çünkü onların ne suları ne de topraklarına girilmesi size helaldir. Ancak kendilerinin içeri alacakları kimseler bundan müstesnadır.
Muhammed'in emrini aleyhissalatü vesselam dinlemeyen kimseler onun himayesinden uzak kalırlar. Beni Esedlerin işlerine Kudai bin Amir e, baksın. Bu yazıyı Halid bin Said yazdı. Kudai bu Amir, Kudai bin Amir Beni Üzrelerden olup Beni Esedlere vali tayin edildi. Evet sevgili dostlarımız, bu konuda da yine Kaytani'nin yanlışlarını görmekteyiz. Bunu da işaret etmeden, haber vermeden geçmeyelim. Çünkü Kaytani birçok konularda birçok olayları amacından saptırmak için gerçek delilleri görmezden gelmiş veyahut da içindeki kötü niyeti mahsulünü ortaya dökmüştür. Kin ve düşmanlıkla tarihçilik, ilim adamı olunmaz. İlim adamı ilmin, doğrunun, gerçeğin tarafını tutan adamdır. Delillere, belgelere göre hareket eden adamdır. Belgesiz hareket olmaz. Onun için Haçlı zihniyetiyle de, Hristiyanlık taassubuyla da efendim tarihçilik hiç olmaz. Elhamdülillahi ala nimetil İslam vel iman vel Kur'an. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.